Kars'ın kalesinde toplar atılır, toplar atılır da toplar atılır. Topların sesinden ay gün tutulur, ay gün tutulur da ay gün tutulur. Atan kim, tutan kim, Türk'ün askeri, Türk'ün askeri de hiç dönmez geri. Atan kim, tutan kim, Türk'ün askeri, Türk'ün askeri de hiç dönmez geri. Kars'ın kalesinde çift binek taşı, çift binek taşı da çift binek taşı. Çekin kıratı da binsin binbaşı, binsin binbaşı da binsin binbaşı. Atan kim, tutan kim, Türk'ün askeri, Türk'ün askeri de hiç dönmez geri. Atan kim, tutan kim, Türk'ün askeri, Türk'ün askeri de hiç dönmez geri.
Evet Sayın Valim, değerli Mülkerkan, Güzide basınımız, Güzide Kars halkı, cümleten hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Adam var ki anadan doğduğu zaman büyük doğar. Büyüklük Allah'a mahsus. Adam var ki sonradan büyüklük kazanır. Adam var ki zorla büyük eder, ortaya çıkarırlar. Bugünün önemi ayrı, bugünün anlamı ayrı. Büyük insanı, büyük insanın fethinin 957. yılını sevgiyle, saygıyla anıyoruz. Vaktinizi almadan, coşkunuzu söndürmeden bugünün önemine Üstadlar Üstadı Şenlik Baba'nın bir sözüyle başlamak istiyoruz. Üstad ne demiş? Ehli İslam olan eşitsin bilsin, can sağ iken yurt vermeniz düşmana. İsterse vuru set ne ki var gelsin, can sağ iken yurt vermeniz düşmana.
Asker olan bölük bölük bölünür. Sandınız mı Kars kalası alınır? Bozatlar üstünde kılıç çalınır. Can sağ iken yurt vermeniz düşmana.
Benasverdir bilin düşmanın aslı, orman yabanisi, balıkçı nesli, hınzır sürüsüne dalın kurt misli, can sağ iken yurt vermeniz düşmana.
Şenlik ne durarsız, atları binin. Sıyra kılıç, düşman üstüne dönün. Artacaktır şanı bu Al Osman'ın. Can sağ iken yurt vermeniz düşmana. Rahmetle anıyoruz.
Cihanın eşsiz lideri, cihanın eşsiz lideri Sultan Alparslan, Alparslan. Selçuklu'nun hükümdarı Sultan Alparslan, Alparslan.
Anide kervanı düzen Sultan Alparslan, Alparslan. Malazgirt'te destan yazan Sultan Alparslan, Alparslan. Malazgirt'te destan yazan Sultan Alparslan, Alparslan.
Türk Sultanı olur Hakan, Türk Sultanı olur Hakan, gönül gözü ile bakan, Bizans'ın tahtını yıkan Sultan Alparslan, Alparslan. Bizans'ın tahtını yıkan Sultan Alparslan, Alparslan.
İlmi irfanı bilen, hedefleri böyle gören, Cuma namazını kılan Sultan Alparslan, Alparslan. Cuma namazını kılan Sultan Alparslan, Alparslan.
Damarında kızıl kanı, dilden dile şöhret şanı, Şehristan'ın komutanı Sultan Alparslan, Alparslan. Şehristan'ın komutanı Sultan Alparslan, Alparslan.
Aşıklar eyler metini, Ani ören yeri setini. Konya oldu başkentini, Sultan Alparslan, Alparslan. Konya'dır baksan başkenti, Sultan Alparslan, Alparslan.
Şahbazoğlu coşuyorsun, yarınlara koşuyorsun. Gönüllerde yaşıyorsun Sultan Alparslan, Alparslan. Gönüllerde yaşıyorsun Yiğit Alparslan, Alparslan.
Aşık Bilal ayındandır, mertliği bak toyundandır. Oğuzların soyundandır, Sultan Alparslan, Alparslan. Oğuzların boyundandır, Sultan Alparslan, Alparslan.
Sultan Gürcistan üzerinden Anadolu'ya girmiş ve o dönem Bizans'ın sınır şehri konumundaki Ani'ye ulaşmıştı. Artık hedef Bizans'tı. Ani, Ortaçağ kroniklerinin tabiriyle zapt edilmesi oldukça güç, muhkem bir kaleydi. Bu yüzdendir ki bugüne kadar hiç kimse buraya saldırmaya cesaret dahi edememiş, Bizans bile savaşmak yerine bir tuzakla burayı ele geçirmişti. O yüzden Anililer tam da bulunduğumuz bu alana çadır kuran Selçuklu ordusunu tacir zannederek ne büyük kervan ve ne çok tacir geldi deyip sevinmişlerdi. Çünkü bugüne kadar düşman askeri görmemişler.
Fetihler vardır bir şehri açar, fetihler vardır bir toprağa vatan yapar ve fetihler vardır ki gönüllere girer ve o gönüllerde de yepyeni ufuklar açar. İşte Ani'nin fethi sadece Kars'ın fethi değil, açılan yeni ufukla Anadolu'nun fethinin de başlangıcı. Ağustos ayı bizim tarihimizde çok önemli yeri var. Bu ay bir kahramanlık ayı, yiğitlik ayı, zafer ayı. Bu tarihlerden birisi de işte 16 Ağustos 1064 tarihi. 1064'te Kars'ta doğan güneş Malazgirt'te devam etmiş, Söğüt'te ışıklanmış ve tüm dünyayı aydınlatmıştır. Sultan Alparslan tahtaya geçtiği ilk yıl Ani'yi fethederek büyük bir başarıya imza atmış, fethedilemez şehir efsanesini de yıkmıştır. Bu fetih Türklere Anadolu'da kapıları açan ve İstanbul'un fethine giden yolda da çok önemli bir adım olmuştur.
Yüzyıllarca değişik medeniyetlerin, kültürlerin yaşadığı Ani, 1064 tarihinde Büyük Selçuklu Devleti'nin Sultanı Alparslan tarafından 25 gün süren bir kuşatmadan sonra fethedilerek yine bir Ağustos günü 1071 Malazgirt Zaferi'nden önce Anadolu'nun kapılarının Türklere açılmasına öncülük etmiştir. Bu fetih hem Türk tarihi hem İslam tarihi açısından bir dönüm noktası ve aynı zamanda bir mihenk taşıdır. Kars merkezde yaptığımız cami ve kültür merkezinden oluşan külliyeye de aynı zamanda Sultan Alparslan ismini vererek onu şehrimizde yaşatacak olmanın da gururunu paylaştığımızı, gururunu yaşadığımızı şimdiden ifade etmek istiyorum. Ani'nin fethinin 957. yıl dönümünü kutluyorum.
Sayın Valim, hoş geldiniz.
Orhan Ardahanlı, Atatürk Üniversitesi'nin öğretim görevlisi.
Uluslararası Hafif sergimizi sancağımızla süslemek istedik. Açılışımız kırmızı kurdele yerine sancağımızı açmanızı istedik.
Böyle.
Buyurun.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Açabiliriz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Amin.
Şöyle buyurun.
Sayın Valim buradayız.
Buyurun. Hocam şöyle.
Alıyoruz.
Alabiliyor musunuz?
Alıyoruz Sayın Valim.
Tamam. Tamam mıyız?
Tamam. Hazırız Sayın Valim.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.
Hangi kanalda efendim?
Tamam abi.
Sağ olun Sayın Valim.
Bir de şunu çıkaralım.
Şunu ucunu tutarak şey yapın. Şöyle, şu şekilde. Şu şekilde.
Bir boşluğu doldurdu.
Ha.
Bilgi iletmiştik.
Çok teşekkürler.